Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlere çok hoşuma giden bir modeli anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelim için kırmızı, krem ve yeşil ipim var. Kremin yerine beyaz, gördüğüm model beyazdı ama ben de beyaz yanımda olmadığı için krem kullanacağım. Hiç fark etmez. Şimdi modelim bezimi aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kalpli kalpli bir model gördüm. Çok hoşuma gitti. Şimdi Bismillah ile başlıyoruz. Önce biraz zürafa vardı. Model alt yolu zürafa gerekmeyen bir model. Ben hiç böyle çalışmadım. Bu ilk olacak. Genelde hep zürafa geçip yapılan modeller yapmışımdır. Bakalım, deneyeceğiz. Tabii ki böyle yapanlar da var. Şimdi zürafamı yapacağım. Biraz büyük olsun bu modeli yapacağım. Çünkü hepsi bu zürafanın üstünde olacak. Bütün olay. Birinci zürafamı yaptım. İkinciyi de yapıyoruz hanımlar. Şimdi ikincinin üstüne iğnemi batırdım, ipimi koydum. Tekrar buraya da bir zürafa. Evet, yanına da yaptım bir zürafa daha. Şimdi üçüncü kata çıkıyoruz hanımlar. Üçüncü sırada 3 tane zürafa vardı. Evet, üçüncüyü de yapıyoruz. Ve aşağıya doğru ineceğiz. Burada pırpır yapılmıyor. Burada da yok. Bu şekilde sadece aşağıya inme var. Şimdi bunu iyice bu tarafa sıkıştıralım ki buraya yine bir pırpır yapacağız. Üste çıktım.
Normalde elimi üstüne koyarak yapmaya alıştığım için görmeniz için çok zorlanıyorum. Göstermek için elimi koymuyorum. Bakın üstte bir küçük zürafa yaptım. Aşağıya iniyorum. Bunun bu kadar uzun olmasına gerek yok. Hemen ipim, iğnemi. Normal filoş iple de olabilir bu model. Ama benim elim filoş ipi çoktandır unuttu. Bakın indim aşağıya. Hemen indiğim yere iki tane pırpır yaptım. Bu ortadakinin yanına yani. Bakın iğnemi ben bu tür oyalarda iki tane ipi ikiye katlıyorum. Normalde şeylerde olmuyor. Çiçek yaparken biraz kalın olduğu için tek kullanıyorum. Böyle uzun ara yollarında bu tür oyalarda ikiye katlıyorum. Bazen dolandığı da oluyor ama şöyle iğnemizi iki kere geçiriyoruz. Şimdi yaptığım ikinci zürafamın üstünden iğnemi batırdım. Buraya da aynı şekilde iki pırpır. Elim pırpırları büyük yapamıyor hanımlar. Gittikçe küçüldü. Büyük pırpır yapamıyorum resmen. Şimdi ikinci kata çıktık. Burada 3 pırpırımız vardı. Çok güzel, çıtı pıtı, şirin bir model. Evet, şimdi buradan aşağıya iniyorum. Aynı ilk kısımdaki gibi. Bir daha iniyorum. Burada pırpır yoktu hanımlar. Evet. Bir tane daha burada pırpır olsa çok mu kalabalık olur diye yapılmamış diye düşündüm. Ben de öyle yaptım modeldeki gibi. Evet, yeşil kısmı tamam. Birazcık ilerleyeyim hanımlar. Şöyle arada 6 zürafa vardı diye saymıştım. Tabii ki onu siz ayarlarsınız. <clears throat> Şöyle. Evet. Bu iki kat olunca da karışıyor hanımlar.
Evet, ben yanına bir tane daha yaptım. Buradaki püf noktası hanımlar, bu zürafayı biraz büyük yapın. Yoksa bu en sonki zürafa sığmıyor, pırpır çok sıkışık oluyor. Zorladı beni bayağı burada. Hani öyle basit duruyor ama çok basit bir model değil yani. Şimdi ipimi, krem rengi ipimi aldım. Bakın böyle tersinden koyuyorum. Orada bir kirlilik olmasın diye. İki düğüm atıyorum. Bakın benim yapmasını en çok sevdiğim şurayı tam sıfır bırakmak. Hatta daha sıfır olurdu da şimdi tripodun önünde rahat edemedim. Burada bakın yine de makas kullanmak zorunda kaldım. Çok temiz bir iş olması lazım. Burası modelimizin tam göbeği. Evet, ikinci zürafamı da yaptım. Evet, üçüncüyü de yapıp ipimi kesiyorum hanımlar. Ortada yaptığımız bir küçük pırpırımız vardı. Ona 3 tane pırpır yaptık. Şimdi kırmızı ipimi alıyorum. Sağ tarafından, modelin sağ tarafından bağlıyorum. Bunu beraber yapıyoruz. İlk defa yapmamışım ben de. İnşallah doğru yapıyorumdur. Şöyle bunu temizleyeyim. Evet. Tam orta zürafaya iğnemi batırdım. Model bu bezim de çok büyük. Evet, bakın. Bu yeterli diye düşünüyorum. İnşallah kötü olmaz. Şimdi ben modelimi çevirmeden buraya takamayacağım. Takanlar olabilir. Ama ben o taraftan çalışamıyorum. Şimdi bununla bu taraftaki kırmızı iple o taraftaki kırmızı ipin eşit olması lazım. Evet. Umarım eşittir.
Evet, bağlantıyı yaptım hanımlar. Şimdi sık iğne dolguma başlıyorum. Şöyle elimi rahat kullanabilmem için buraya dolguma başlayayım. Bakalım sonuç nasıl olacak. Ben tek sarıyorum. Çift saranlar da var. Ama ben böyle rahat ediyorum. En son yaptığım modelde böyleydi. Şöyle şu kırmızı ipi dolduralım hanımlar. Bakalım ortaya nasıl bir görüntü çıkacak. Her zaman da her şeyi yapacağız diye bir şart yok. Bakarsın kötü bir model çıkar. Çünkü önceden deneme yapmadım. Evet. Şöyle biraz düzeltelim bakalım nasıl gidiyor. Evet, şu an iyi gibi. Beğendim. O gördüğüm modelde kalp biraz daha büyüktü. Demek ki kalp ipini büyük koymuştu, şu alttaki ipi. Bizim kalbimiz biraz küçük oldu. Minnoş oldu. Şöyle içinde düzeltelim. Ben burayı da dolguyla aşağıya kadar ineyim. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Evet, dolgumuzu aşağıya doğru yapa yapa iniyoruz hanımlar. Bakalım yeterli mi? Birkaç tane daha doldurmam lazım. Eğer ki kendinize güvenemiyorsanız hanımlar, sayın bunları. Şu sık iğneleri sayın. Ben bir dönem bir oya yapmıştım sıralı. Tek tek hepsi aynı olsun diye her defasında sayardım. Bu da sayılabilir. Sonra da eliniz alışır zaten. Bakın o yeşil kısma ipimi bağladım. Bakın ben üçüncüde anca biraz elim alıştı. O kadar göründüğü gibi kolay bir model değilmiş hanımlar. Şimdi size bir şey daha söyleyeceğim. Şöyle şunları da düzeltebiliriz. Mesela diyelim ki şuradan indiniz alt yeşili yaparken. Hanımlar bu yeşili yapmayın. Bunu böyle yan yana çok güzel olacağını düşünüyorum.
Evet hanımlar, bu bilgiyi de verdikten sonra şimdi modelimizi görüntüsüne bakabiliriz. Bakın çok şirin, çok tatlı oldu. Dediğim gibi o kadar gözüktüğü gibi kolay değil. Şu üstleri sayarsanız hanımlar çok güzel olur. Dediğim gibi şunu yapmayarak şöyle de şu görüntüyle de çok tatlı ve daha uğraşı az bir model haline de getirebiliriz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başka bir modelde, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Yorum yapanlara, izleyenlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah öbür videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.